Selam. Biraz yamuk duruyorsunuz. O yüzden size tekrar selam vereceğim. Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Şimdi sizlerle yeni bir güne başladık. Bugün ders çalışma vlogu ve benimle bir gün vlog. Ay çok çirkin çıkıyorum ya. Ağlayacağım şimdi ya. Yeni uyandım, kusura bakmayın. Selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Şimdi bugün sizinle ders çalışacağız. Ee, dışarı çıkıyorum. Dün gece hiç uyumadım. Saat altıydı. Evet altıydı, yatağa girdim. Dedim ki üç saat uyuyayım, uyanayım, dokuzda uyanırım diye yatmıştım. Oysa ki saat on buçukta uyandım. Şimdi Cevahir A V M'ye gitmem lazım. Bir tane blazer ceket almıştım. Tuğba'nın nişanı var ya. Cansel'in butiğinden almıştım. Aşağı koyarım onun butiğinde. Ondan almıştım ama o şeye verememiş, kargoya verememiş cuma günü. O yüzden elime ulaşmayacaktı. Dedim ki bir yerden alabilir miyim? Tabii dedi, hani elden teslim edeyim. Cevahir A V M'ye gelecek. Şimdi gidip onu alacağım, blazer'ı. Bir de deneyeceğim, güzel olur inşallah. Sizle deneriz. Ee, güzel olmazsa da orada... Ya sen beni netliyor musun? Netle yani. O kadar konuşuyorum ya. Kanka bu beni netlemiyor ya. Ağlayacağım. <laughs> İşte orada deneyeceğim. Ondan sonra e, eğer olmazsa iade ya da işte değişim falan. Beden ya da şey değişimi yapacağım. E, yatan falan dağınık, kusura bakmayın. Hemen çıkalım. Şimdi önce Cevahir A V M'ye gideceğiz. Buluşacağız ve blazer ceketimizi alacağız. Sonra günü size anlatırım. Nasıl geçecek falan. Şimdi yüzüklerim olmazsa güzel çalışamıyorum. Hadi gidelim. Ela da Wednesday'i yeni izliyor. Um, arkadaşlığımızı birazcık sorguladım ama.
Niye sen Addams Family'yi tanımıyorsun?
Ne? Tamam, tanımıyordum.
Tanımıyor musun? Evet.
Bir dakika arkadaşlar, tanımıyordum.
Burada da çok tanımıyorum bu arada. Yani şu ana kadar sadece kızı görüyorum, mesleği görüyorum.
Nasıl ya?
Anasını babasını çok tanımıyorum.
Tanıyorsun ilerleyen zamanlarda.
İşte şu an tanıyorum zaten. Ama ben seni kınıyorum asıl.
Tamam işte, ilerleyen zamanlarda tanıyacağım. Ben Ela'yı kınıyorum. Bir saat, bir saat değil bak. Bir filmi sabaha kadar oturursun, diziyi falan bitirirsin, sevdiğin bir diziyi bence. Ela dokuz yıldır ikinci bölümde.
Dün başladık arkadaşlar.
<laughs> Bak diyorum, bizim yardımcılarımız var bizim <laughs> dışımızda, evimizde.
Allah.
<laughs> Yardım ediyorlar. Ela diyor ki ışık kapkaraydı diyor ve bitmiş, ölmüştü diyor.
Yanmıyordu dün.
Yanmıyormuş. Ama sabaha kadar iyileşmiş. <laughs> Diyorum ki ampul bile onun değiştiremeyecek maddi <laughs> imkanımız olmadığını bilip yeniledi kendini ya. Geri dönüşüm ya. Bu nedir? <laughs> Her şeyimiz adapte oldu. Yürü.
Ruhsal bir geri dönüş.
Evet.
Beni hemen onurlandırdın onur.
Yo, yeni anahtarlığım. Hadi gidelim. Vebalıymışız gibi davrandı biraz önce. Fark ettim.
Öyle mi yaptın?
Evet.
Ben görmedim.
Bırak orayı, bırak orayı. Oradan daha yeni indiler dedi. <laughs>
Ama belki yazdım
Ama sinirlendim.
Seni alırlar.
<laughs> Ela böyle şey gibi duruyor. Hmm.
O var işte teyze.
Hayır, valizli teyze değil. İsmini unuttum ya.
İyi sen
Biyolojik ismini söyleyecektim. İşte unutkanlık böyle kötü bir şey arkadaşlar.
su ayısı mıydı neydi bu?
Hayır, terdigrad değil. Terdigrad'a da benziyorsun şimdi.
Benziyor. <laughs>
Su ayısı terdigrad'a benziyor. Ama solucan, ama solucanın bir türüydü ve biyolojik söyleyecektim.
Yassı solucan mı?
Havalı olacaktı, anladın? <laughs> dört yıl okumuş.
O yassı değil, iğrenç.
Yassı solucan değil. Yassı dümdüz, o benim.
O iğrenç, o böyle yiyor. <laughs> Sen öyle yiyorsun.
<laughs> Evet. Ben o benim. Yassı solucan. Sen şeysin. Onun ismi var işte. Boğumlu, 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 boğumlu olan.
Öyle ilerliyor biliyor musun?
Evet. <laughs> O. Sen olsun. Sultan gerçekten parazit. Durduğu yerde bütün olan, var olan her şeyi, bütün vitaminleri alıyor ve sonra karşı taraftakine <coughs> zarar veriyor. <laughs> Hani mutalist bir ilişki de yok. Anladınız mı arada? Bu arada hava soğukmuş. Deri ceketimi giyeceğim dedim, tamam mı?
Ayakkabı giyeyim dedim ki.
Dedik tamam dedi.
Hayır bence onu giyme. Uydurma, onu giymemelisin.
Gayet uygun yağmur için dedi.
Hayır yağmur var mı dedim.
<laughs>
Sen de yok galiba dedin. Ben deri ceketimi giyiyorum ama dedim. Ben dedim ki yağmur yağsa da uygun. Ama hava soğuk bence dedim. Çünkü soğuk görünüyor biraz.
Her neyse. Sonuç olarak ben şu an üşüyorum senin yüzünden.
Niye benim yüzümden?
Senin yüzünden. Buranın kedisi çok tatlı. Beni seviyor. Gel annem.
Hayır yürü, hayvana dokunma da.
Bak bak. Bak bak oyun. Kız boğulacaksın.
O senin evcil hayvan.
Boğulacaksın, boğulacaksın, boğulacaksın. Annem, annem boğulacaksın. Annem. Annem bırak onu. Saldırıya uğradık. Kameraman. Allah! Kameraman. <laughs> Manyak çocuk. Manyak çocuk. Şimdi aldım. Çok güzel, çok tatlı. Kızlar o kadar tatlı ki zaten Cansel'i ben takip ediyorum. Hani onu çok seviyorum zaten. Ama o kadar tatlılar ki burada tanışınca da hani çok tatlılar, yiyecektim onları. Öyle verdiler, şimdi denedim, sadece boyundan endişeliydim. Boyu da tam geldi açıkçası, iyiydi yani. Şimdi eve gidince bir de pantolonla falan deneyeceğim. İnşallah pantolonla da çok güzel olur. İkisi ayrı ayrı çok güzel ama birleşince de umarım güzel olur. Yani güya bu vlog kamerası ama gerçekten ben sinirleniyorum. İşte öyle yani. Şimdi Cevher'deyiz. Aslında burada birazcık duracaktım ama sonra dedim ki gideyim en iyisi. Bugün pazar. O yüzden Espresso Lab'da çok fazla yer olmaz. Tek başıma gidince yer bulabiliyorum. Ama yine de gideyim yani. Pazar ya, erkenden yerimi bulayım, oturayım. Zaten daha kahvaltı bile yapmadım. Öyle. Küçük ufak tefek ayrıntıları vereyim istedim. Açlıktan öleceğim. İnsanlar bana bakıyor. Şimdi ha, şimdi Taksim'e gideceğiz yani. Taksim'e gidiyoruz.
Bomba falan patladı ama ben yine de korkmuyorum. Çünkü e, korkarsam hiç evden çıkamam. E, ben genelde korkularımın birazcık üstüne gidiyorum. Öyle olunca sürekli artık Taksim'de çalışmaya <laughs> gidiyorum. Zaten hep oradaydım. Ama korkuma yenilip de evde oturmuyorum yani. Hep Taksim'e gidiyorum. Başka yere de gitmiyorum. Şimdi size dünyadaki en saçma hikayeyi anlatıyorum. Kızlara ödemeyi yapmadan <laughs> çıkmışım. Kızlar diyor ki ne kadar tatlısın, mükemmelsin, dolandırıcı çıktım resmen. <laughs> Parayı vermemişim. O kadar aklım gitti ki gerçekten. Parayı vermedim. Onlar da istemedi. Parayı vermemişim. Metro ile Taksim'e geçerken tam metroya bineceğim. Dedim ki bende bir fazlalık var. <laughs> Para, parayı vermemişim. Ödememişim ya. Böyle bir şey olur. Şimdi gidip kızları bulacağım. Instagram'dan mesaj attım ama <laughs> görmedi daha Cansu. <laughs> Resmen dolandırdım kızları ya. Böyle bir şey olabilir mi? Zara'dalardı en son. Şimdi Zara'ya gideyim de bari bir bulayım. Hayır, onlar da yokluğunu hissetmedi mi? Ayıp olmasın diye mi söyleyemedi? Anlamadım ki. İnsan bir söyler. <laughs> Ay çok utandım. Şimdi gidip kriz geçireceğim. Allah'ım ya, gerçekten utandım bu arada. Geldik. Selam. Şimdi eve geldik ve Ela'nın Ela gelene kadar ben kendi üstüme düşen görevi yapıp pırasa yapacağım. Pırasa almıştım ya çok önceden, Ela gelmeden de önce. Onu ben yapmamıştım. Şimdi bugün pırasayı yapacağız. Birkaç tanesi ölmüş, hemen onları kurtarmam gerekiyor diğerlerini. Bir de biberlerimiz de ölmek üzereydi. Bol biberli bir pırasa yemeği yapmaya çalışacağım. Bakalım. Havucumuz yok ya. Ona birazcık üzüldüm. Havuçsuz pırasa yemeği olacak mı bilmiyorum. Deneyeceğiz. MasterChef'teyiz. Düşünelim, tamam mı? Hayal edin. MasterChef'teyiz ve görevimiz pırasayla havuçsuz yemek yapmak. <laughs> O yüzden yapabiliriz diye düşünüyorum. Havucun pek şey yaptığını da düşünmüyorum açıkçası, bir tat kattığını. Şimdilik taraftayım.
Bir oradayım. Bunu buraya neden atarsın kocaman şeyi? Şimdi yemeği koydum, o pişe duruyor. Biz sizinle blazer ceketimi göstereyim size. Denemedik ya orada. Hemen. Bu sele de sürekli burada ya. Dur neyse, bayağı ileriye aldım ya. Ay bayağı görünmüyor ya. Bu nedir? <laughs> Şimdi durun, siz birazcık tavanı görüyorsunuz. Nasıl? Bence güzel. Altımda şimdi şey var ya, tulum var. O yüzden birazcık altları komik duruyor olabilir. Ama bence güzel. Boyu falan da tam. Böyle tek düğmeli falan. Bence tatlı duruyor. Klas duruyor. Bakayım şuradan da tekrar. Evet evet güzel. Buralarının vatkalı olması o kadar hoşuma gitti ki. Çünkü vatkasız olsa da benim omuzlarım geniş ama vatkalı olunca daha şey duruyor. Güzel duruyor. Bence. Almak isterseniz Instagram'da fotoğrafıma etiketlerim büyük ihtimalle. Instagram'dan beni takip ederseniz oradan görebilirsiniz. Şimdi asıl önemli olan şeye geliyoruz. Karnım çok aç bu arada, hiç anlatamam size. Önemli olan şey yarın e, dersim var. Hemen şuradan konuşalım. Ben niye bu kadar eğildim? Yarın keman dersim var ve ben yaydan yaya geçemiyorum. Yani bu kadar gerçekten kendime inan- inanamıyorum. Hani kolay olmalı, anlıyor musunuz? Çünkü hani en başları falan ya, enstrümana alışıyorsunuz falan ama ah, yaydan yaya geçemiyorum. Geçmeyi unutmuşum. Geçen sene tamam geçiyordum ama sorun şu. Geçen sene bakarak geçiyordum, tamam mı? Ee, nasıl desem? Kemana bakmamam gerekiyor. <laughs> Hocanın kuralı bu. Kemana bakmayacağız. Sadece notalara bakacaksın. Gözler hep notalarda olacak. Öyle olunca da benim yay gidiyor. Yani istediğini çalıyor. Benden bağımsız tamamen. O yüzden şimdi yarın gerçekten rencide etmemesi için beni özellikle. Ee, ondan önceki hafta çünkü hiç kimse yapamamıştı. Ben değil. Ben de yapamadım tamam. Ama hiç kimse doğru dürüst yapamadığı için bize aynı ödevi tekrar vermişti. Şimdi bu hafta da eğer olmazsa benim salak olduğumu düşünebilir. O yüzden bu hafta çok iyi yapmamız gerekiyor. İşte bak, anlatmak istediğim şu. Şimdi şu ya. Şurada benim defterim var, tamam mı? İşte nota defteri var. Şimdi tuttuk diyelim. Normalde ben bunu bakarak çekiyorum. Geçişlerim de gayet güzel. Anlıyor musunuz? Bakın mesela. Heh, baktığım için geçişlerim falan mükemmel. Müthiş yani. Neyim ben? Mükemmelim. Ama <laughs> işte sorun şu ki oraya bakınca geçemiyorum. Bakın şimdi hemen örnek, bir kuple örnek alıyoruz hemen. Bakın. Yani şunla şu kardeş gibi birbirine değiyor sürekli bak. Bak şu sesi duyuyor musun? Bu çift ses normalde işte. İşte her neyse yani. Bugün bunu o kadar çalışmam lazım ki o kadar olur.
Ya la la. Ha, R'den sonra ben la'ya geçiyorum mal olduğum için. Tamam, devam ediyorum. Selam. Şimdi evimizin ilk ciddi misafirleri geliyor ve biz hemen evleri toparladık yarım saat içinde. Müthiş bir başarıydı bence. Zaten topluydu da işte. Güzel bir temizlik. Şimdi minik minik ikramlıklar hazırladık. Bakalım. Betül Hoca ile Fatih gelecek. Çerez koyduk. E, bisküvi işte. Mandalina koyduk. Bir de papina vardı. Sultan'ın annesi göndermiş. Bir de çikolata koyduk. Kahve yapacağız ya da çay, hangisini içerlerse. İnşallah beğenirler. Sultan yok, Ela ile biz varız bir tek ama öyle. İşte misafirimiz geliyor yani. Ben kemanımı çaldım bu arada. Sadece tek bir kısım kaldı. Onu yarın sabah yapacağım. Öyle düzeltmişim biraz yani. Fazla heyecan yapmayınca, elim ayağım titremeyince oluyor. İlk ciddi misafirimiz geliyor. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ay heyecanlıyım ama o bizim misafirimiz sayılmaz.
Ama ciddi, evimize ilk gelen ciddi bir insan. Ciddi bir insan.
Ama o bizim evimizden biri.
Evet ama o.
Kulaklığını niye almıyorsun? Nasıl etki yapacağım?
Alacağım. Almadığımı nereden çıkart mesela? Orada Damla beni almıyor diye mi çığlık mı attı sana? Ay girmedi. Parmağım kilolaşmış. Ya çıkmazsa bir de.